Lizzie, is it a true likeness?
Does the young lady know Mister Darcy?
Only a little.
Do you not think him a handsome man, miss?
Yes. Yes, I dare say he is.
Keep up.
Efendim Mert.
Alo Yaman. Y- teyzem aradı. Başı dertteymiş. Emniyete götürüyorlarmış şimdi.
Ne? Ne olmuş ki?
Ya bilmiyorum ama ya kimliği de yokmuş yanında. Oraya gitmemiz lazım.
Neredesin sen şimdi?
Taksideyim. Seni almaya geliyorum.
Tamam, ben de çıkıyorum kapının önüne. Hadi sen de git içeri, daha fazla üşüme.
Tamam.
Ya ama suratını böyle asma.
Ya sana asmıyorum da o kadına sinir oluyorum işte.
Biliyorum, biliyorum ama sen de gördün işte. Gitmek zorundayım.
Git tabii. Yani Mert'e yardım ediyorsun sonuçta.
Yaman. Mira. Çok özür dilerim. Gecenizi bölüyorum ama gerçekten gitmediğini bilmiyordum Mira.
Olsun canım. Acil bir durum sonuçta. Ne yapalım?
Evet acil. Hem de çok acil. Ve ben yalnız gidemem çünkü karakollarda elime koluma sahip çıkamıyorum ya. Bir saçmalık yapıp kendimi tutuklatırım diye korkuyorum. Hadi Yaman hadi.
Hadi git sen de Mert'e sahip çık.
Bu gece için çok teşekkür ederim. Bana her zaman kendimi özel hissettiriyorsun. Çok güzel bir geceydi. Ama sana söz veriyorum çok daha güzelleri de olacak.
Ya pardon ama gitmemiz lazım.
Hadi.